Patlamaya hazır hissemi arıyorsunuz? EYGYO hissesi 2025 güncel analiz son fiyat 29 Mart 2025 2,20 TL, son bir aydaki fiyat aralığı 1,92 Türk Lirası 2,72 Türk Lirası. Hacim 22 milyon 660 4470 2,70 2 teknik analiz destek seviyeleri 2,0 TL ve 1,92 TL direnç seviyeleri 2 lira 30 kuruş ve 2 lira 70 kuruş. RSI göreceli güç endeksi nötr bölgede aşırı alım veya satım sinyali vermiyor. Hareketli ortalamalar 50 günlük ortalamanın yaklaşık 2,15 Türk Lirası altında seyrediyor. Bu da hafif zayıf bir momentum gösteriyor. Eğer 2 lira desteği kırılırsa 1 lira 92 kuruşa kadar bir geri çekilme görülebilir. Ancak yukarı yönlü bir kırılımda 2 lira 30 kuruş ve ardından 2 lira 70 kuruş dirençleri test edilebilir. Temel analiz piyasa değeri 7,5 milyar Türk lirası civarında, EFK oranı 7,51, sektör ortalamasına göre uygun fiyatlı. PDDD 0,77, defter değerine göre düşük fiyatlanıyor. Son temettü 13 Şubat 2025'te gerçekleşti. Emlak ve gayrimenkul sektöründeki faiz oranları ve enflasyon durumu hisse performansını yakından etkileyebilir. Şirketin elindeki projeler ve nakit akışı güçlü olduğunda uzun vadeli yatırımcılar için cazip olabilir. Özet, teknik olarak yatay bir seyir izleyen hisse 2 lira üzerinde kaldığı sürece toparlanma ihtimali taşıyor. Temel olarak sektörel belirsizlikler nedeniyle kısa vadede volatil olabilir. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Peki hangi hisseyi analiz etmemizi istersiniz? Yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.